Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, uzun süredir video çekemiyorum. Bugün sizlerle yepyeni bir video çekeceğiz. Ve şimdi farklılıklara bakalım. Savaşçılar otuz dokuz savaşçı. Arkadaşlar iki gün veya üç gün önce ard arda ilk önce Pam çıktı. Sonra da Penny çıktı. beş dakika arayla sadece. Bugün de mister P'yi açtım. Böylece yeni değişiklikler. Bir de evi var. Artık ev aldım ben. Önceki videoda da görmüşsünüzdür herhalde. Şimdi hangisini seçelim? Saylayın, saylayın. Taş madeni. Bundaki tabii ki de Master Pie. Hey mister Pie. <laughs> mister P yani. Nasılsınız? İyi gidiyor mu okullar? Yani biraz sohbet edelim de. Öyle. Yani şu anda sınavlara ya da yok bir şey ya. Hadi. Hadi. mister P ile bayağı bir maça çıktı. Hiç mister P'im olmamıştı. Bu bu benim en güçlü hesabım sayılır. otuz dokuz karakter. Çünkü hiç otuz dokuz karakterim olmamıştı. Olmuştu da yetmiş iki karakter arasından otuz dokuz karakterim hiç olmamıştı. Yani artık yetmiş iki tane karakter var ya. Bazı bir yerlerde bir tane daha karakter gelecek diyorlar da ben emin emin değilim. Yani gelecek mi gelmeyecek mi? Ama Supercell bu her şeyi yapar. Kaç! Öldürdü beni Gus. Geldik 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 geldik. Evet. Burada. Bu sürpriz video sonunda göreceksiniz ne olacağını. Mın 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 mın. Mortis herkesin arasına girdi. Aha burada. Wink. Wink, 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 wink. Ve of. Ve bitti, maç bitti. Biz kazandık. Nani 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 nani. Tamam. Yıldız oyuncu Mortis. onuncu rütbe olsun mister P. Sonra ben bakacağım ne yapacağımı. Görev yapacağım herhalde.
Evet. Sesi, ses kısık mı? Hop. Öldür öldür aman ben ölmeyeyim. Al ben ölmeyeyim. Kaç ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim yeter. Öldüm. Maalesef öldüm. Vallahi öldüm, billahi öldüm. Aha. Dark iki. Oo, Mortis'e bak. iki. Ben bir. Wey. Ben iki olacağım. Olacağım iki. Hayır. Dark üç oldu. Aha. Nani. Boom. Tabii ki de ben kazandım. Aldım, altı tane şeyim var. Koş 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 koş. Kaç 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 kaç. Aha. Brawler da öldü. Ay Brawl soymuş. Ne değişik bir adı var. Değil mi? Aa, kaç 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 kaç. Kaç kaç öldüm. <gasps> Hadi benim. Benimki öldür. Hadi. Hadi vur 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 vur. Ah, öldürdüm. Benim yardımcılarını öldüreceksen ilk önce beni öldürmen gerek. Ben önce zaten yardımcılarını ölür. Hı hı. Beş olduk. Kaç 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 kaç. Aha. Öldüğü zaman biz de ölürüz. Oh. Şunu öldürsek yeter. Hadi şunu öldür. Mortis'i öldürelim yeter. Şu Mortis'i öldürelim yeter. Ah. Şükür. Öleceğim. Oh. Aha. Diğeri de öldü. Öldüm, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sonuçta şeyde var, Cordelus'ta. Cordelius. Dit, dit ve bitti. Kazandık. Yuppi. Orada ikimiz de öldük ama sonradan biz bu mekanı topladık. Çok güzel. Brawl Stars oynayanlar var mı? Aranızda Brawl Stars oynayanlar varsa yorumlara yazsın. Hank. Fıtı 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 fıtı. Hop. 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 Kaç kaç kaç.
Hoppa. Aa, öldüm. G G oldum. Bım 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 bım. Of of of. Charlie bayağı iyi karakter ha. Aha, Pam'in şeye gitti. Aha, As gitti. As gitti ama bir türlü taret gitmedi. Aa, aa. Aha, onların canı çok azaldı. Vur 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 vur. Bu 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 bu. Fıtır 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 fıtır. Ya hayır ya, olamaz ya. Şey, Charlie'yi direkt öldürsek oluyor. Aa, ha doğru, şey öldürmüş. Sadece. Hoş. Fıtır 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 fıtır. Ya öyle ama zaten yetmiyormuş. Ben fena almış. Üf be. Oynamayacağım ben. Bana ne, bana ne, bana ne. Benim hiçbir şansım yok bunlarda arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Oh. Oh. Ne oynayalım? Ne istersiniz? Goat. Şu an Almanya maçını gördünüz herhalde önceden bayağı. Ama üç iki Almanya'yı yendik arkadaşlar. Galler'le de beraber kaldık ama Euro iki bin yirmi dörtte katılmaya hak kazandık. Aa, poko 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 poko. Tamam. Oh. Oh, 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 oh. Aha. Reni öldürdü. Bıdırı bıdırı. Ben öldüremiyorum ama. Vay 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 vay. Oh. Oh, doydum doydum. Ya sekizi de bende olsa ne olacak ha? Ne olacak, ne olacak, ne olacak? Dokuzu da bende olsa ne olacak ha? Ne olacak, ne olacak, ne olacak, ne olacak, ne olacak?
Ne verecek? Ne verecek? Kaç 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 kaç. Kovalattıkça kaçan ateş böceği misin? Kovalattıkça kaçan ateş böceği misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. İlk gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Evet, şarkı serüveni bitti. Artık şimdi e, Penny ile Pam'i de Penny, Penny, Pam, Pam, Penny, Pam, Penny, Pam, Penny, Pam, Penny, Penny. Ne oldu ya? Ha, Crow. Ben Nani'yi açacağım. Sonra Spike. Spike. Burada Carl. Burada Bibi. Burada Crow. Crow gelecek buraya. Sonra da dıdısının dıdısının dıdısını açacağım işte. <laughs> Hiç komik değil Furkancığım. O yüzden sakin dur. Evet. Geçti. Mert. Mert Günok. Biti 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 biti. Ha doğru, ben kendimi mister P zannedeyim. Boom. Ah, kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Niye başım? Hop. Sen kimsin de benim taretime dokunuyorsun ha? Bu cüreti nasıl buluyorsun? Dokunma cüretini nereden alıyorsun? Söyle diyeyim sana. Söyle. Söyle. Söyle, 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 söyle. Teşekkürler Gus. Gas mıydı? Buz muydu? Bas mıydı? Aa! Oh, mis. Of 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 of. Benim taret de fena atmıyor ha.
Of. Oh mis. üç, dört, beş yani aynı tam. Bir tane de ben alıyorum. Sonra da öyle oldu. Oo, hiç ölmemişiz. Onlar ise ölmüş, hiç kill alamamış. <laughs> Çok güzel değil mi? Çok güzel. Şimdi ben bunu oynamak istiyorum ya. Hadi arkadaşlar. Bunu oynayalım beraber. Bunda da Edgar İngen. Ha bekle bekle. Çık. Heh bu. Tamam. No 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 no. Olsun ya, bir şey olmaz. Burada direkt pıtı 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 diye sallayacağım onlara. üç, iki, bir. Pıtı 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 pıtı. Üçümüz de oynuyoruz. Yuppi. Yuppi, yuppi, yuppi. Yaşasın. Bu arada arkadaşlar, or izliyorsunuz videolarımı ama abone ol olmuyorsunuz. Benim kalbim kırılıyor. Yani izledikten sonra abone olun ya. Abone olma. Abone olun ki ben de büyüyeyim. Büyüdükçe de gelişeyim. Çok güzel olmaz mı? Koş. Koş Tara, koş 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 koş. Bitti maalesef. Hadi oynayalım tekrar, oynayalım tekrar. Hayır. Hayır. Uhey. Ne yapıyorsun uşağım? Karadenizli oldum. Ay burada takıldım sana sevdaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim ya. Ben anlatamadım ya, sen anlamıyorsun. La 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 kalbi sarı la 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 veriyorsun. Ben anlatamadım ya, sen anlamıyorsun. La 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 kalbi sarı la la veriyorsun. Ya ben anlatamadım ya, sen anlamıyorsun. La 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 kalbi sarı la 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 veriyorsun. Ya ben anlatamadım ya, sen anlamıyorsun. La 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 kalbi sarı la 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 veriyorsun. Ya ben anlatamadım ya, sen anlamıyorsun.
Ya ben anlatamadım ya, sen anlamıyorsun. Ben çok iyi yaptım, çok iyi yaptım, çok iyi yaptım. Boom. Son noktayı ben koydum. Ya Dynamike olsun, havadan atacak biri olsun bana. O yeter. Bir de bir kırabilecek olsun. Benim için hoştur. Düşman kasasını patlat. Onlar da bu. O. Tamam, bizde var, bizde var. Çok güzel. Biz iyiyiz. Biz iyiyiz de siz iyi misiniz? Onu belirtin. Ben neden öldüm? Benim ne günahım var? Oraya gidene kadar dolmuştur. Nasıl ya? Bu Edgar, Nita. Bir de onlar üç kişi gitti. Biz iki kişiydik. Sonra üç kişi olduk. O da benim yüzümden. Bu arada yanımda falan müzik falan dinlemiyorum. Kendimden kendim söylüyorum neden nasıl söylüyorsam. Ve neden söylüyorsam. Hı hı. Şunlardan birini öldürebilirsek çok iyi. Tamam. Oo, güzel. Oo, vur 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 vur. Demek sen de oradan vur. Sen de oradan vur. Oh, bay bay. Hadi size iyi eğlenceler. Yani yan yan yandan yandan. Oh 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 oh. Bir up. Yani bir round daha. Yani bir tur daha. Bir tur daha, tur daha yani bir maç daha. Bir maç daha yani bir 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 bulamadım. Of, çok iyiler. Biz de iyiyiz. Onları öldürebilirsek bir tanesini. Aha, öldürdük, öldürdük, öldürdük. İki tanesi de öldü. Aha, şu anda çok iyiyiz. Oh, vur vur vur. Hadi burası sizde. Güveniyorum size.
Oh bitti. Tabii ki de bitti. Bizimki. Orada. Hadi ben gidiyorum. Allah'a emanet olun dedim. Gittim. Bir kişi öldürmüştüm ben. Sekiz, sıfır kişi öldürmüş. Sıfır kez ölmüş. Ee, o nasıl? Ama en çok hasar onda. En çok destek onda. Şu anda biz çok iyi gidiyoruz bence. Salam. Aha öldüm. Hadi sekiz bit yaparsın sen bunu. Sen nelerin üstesinden geldin ya. Fıtır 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 fıtır. Hadi Dynamike koş ya. Dynamike koş. Ya ben gidene kadar bir de doğru onların Nita'sı var. Dynamike bize yardıma gelseydi biz bitirmiştik çoktan. Ama da yardıma gelmedi. Vay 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 vay. Aha destansı ama hiçbir şey çıkmıyor. Ah, oh, ama kostüm ya. Duygularımla oynandı şu anda benim. Benim duygularımla oynandı. <laughs> Benim duygularımla oynandı. Benim şaşırış peki. Oo. Değilsin. Çok komikti ya. Bir maç daha atıp sizlerle son yere geçeceğiz. Hadi ol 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 ol. Hadi iki kişi mi ya? İki kişi mi ya? İki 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 kişi mi ya? Beş kişi oldu ya. Altı oldu ya. Altı altı six to two. Six to six. Hmm.
Ha, bekle bekle, çık. Hı hı. Ve sizinle son yere geleceğim. Geliyorum. Ve son durum bu. Herkes yüzünü göster dedi bana. Ben de yüzümü gösteriyorum. Artık benim yüzüm bu. Alışırsınız. Görüşürüz ve bay bay.